Hepinize merhaba. Evrenin en büyük sırlarını çözmek için devasa bir kamera gökyüzüne bakmaya hazırlanıyor. Bu gördüğünüz şimdiye kadar yapılmış dünyanın en büyük dijital kamerası ve yakın bir zaman sonra faaliyete geçecek olan Şili'deki Vera Rubin gözlemevi için tasarlandı ve monte edildi. İngilizce kısaltılmış ismi LLST, Large Synoptic Survey Telescope, Büyük Sinoptik Araştırma Teleskobu. Bu kamera tam olarak kaç piksel biliyor musunuz? 3200 megapiksel çözünürlüğe sahip. Bir adet selfie çekmek için 1500 adet 4K televizyonu ekranını bir araya getirin. İşte bu kadar büyük bir görüntü demek. CCD sensörlerini bilirsiniz. Dijital kameralarda ve teleskoplarda kullanılan, ışığı elektrik sinyallerine dönüştüren bir tür görüntü sensörüdür. Bu kameradaki her bir CCD sensörü 16 megapiksel çözünürlüğe sahip. Bu rutin bir akıllı telefon kamerasından 10 kat daha hassas anlamına geliyor. Ve şimdi bu sensörlerden toplam 189 adet düşünün. 21 ayrı rafta gruplandırılmış ve her rafta 9 adet CCD sensörü var. İşte LSST kamerası 3200 megapiksel çözünürlüğe ulaşmak için bu kadar çok sensöre ihtiyaç duyuyor. Tüm sensörler bir araya geldiğinde devasa bir mozaik oluşuyor ve tüm gökyüzünü tek bir karede yakalama potansiyeline sahip. Bu sayede LSST kamerası ultra geniş alanlı ve yüksek çözünürlüklü görüntüler elde edebiliyor. Bu muhteşem teknoloji harikası kamera yaklaşık 3 ton ağırlığında ve toplam boyu 5,5 metre uzunluğunda. Kamera lensi ise 1 metre 65 santimetre çapında ve dünyanın en büyük optik lenslerinden birisi. Dünyanın en büyük dijital kamerası olan LSST kamerası sadece boyutlarıyla değil sahip olduğu teknolojik detaylarla da hayret verici. Özellikle sensör montajı ve bu montajın sahip olduğu inanılmaz hassasiyet insanı şaşkınlığa uğratacak nitelikte.
İşte bu devasa kameranın en şaşırtıcı özelliklerinden biri de 4 mikronluk bir düzlüğe sahip olması. LSST kamerasının sensörü 189 adet bireysel sensörden oluşuyor. Bu sensörler bir araya gelerek devasa bir sensör düzlemi oluşturuyor. Bu düzlemin mükemmel derecede düz olması gerekiyor. Çünkü eğer sensör düzlemi düz değilse görüntülerde bozulmalar ve hatalar ortaya çıkabilir. 4 mikron 0,004 milimetreye eşit. Bu bir insan saçının genişliğinin yaklaşık 70 mikron olduğunu düşünürsek ne kadar inanılmaz bir hassasiyet gerektiğini gösteriyor. LSST kamerası evrenin derinliklerini incelemek için kullanılacak. Bu kamera yıldızlar, galaksiler ve asteroidler gibi uzak ve küçük nesneleri görüntüleyecek. Eğer sensör düzlemi düz değilse görüntülerde bozulmalar olur, ışık sensör üzerinde doğru şekilde odaklanamaz, bilimsel veriler hatalı olur. Bu yüzden bu kadar büyük bir sensör düzlemi için mükemmel bir hassasiyet gerekiyor. Bu mühendisliğin sınırlarını zorlayan bir başarı. Peki bu kamera projesinin maliyeti ne kadar biliyor musunuz? Yaklaşık 170 milyon dolara mal oldu. Evrenin en büyük sırlarından birini çözmek bir kadının tutkusu ve azmi sayesinde mümkün oldu. O kadının ismi Vera Rubin'di. Vera Rubin, 1960'larda galaksilerin dönüş hızlarını incelerken bir şey fark etti. Galaksilerin dış kenarlarındaki yıldızlar merkeze yakın olanlar kadar hızlı dönüyordu. Bu Newton fiziğine ve Kepler'in yasalarına aykırıydı. Çünkü merkezden uzak yıldızlar daha zayıf kütle çekimi nedeniyle daha yavaş hareket etmeliydi. Rubin bu tutarsızlığın ardında görünmeyen bir kütle olduğunu fark etti. Bu kütle galaksileri bir arada tutuyordu. İşte bu görünmeyen kütle bugün karanlık madde olarak adlandırdığımız şeydi. Evrendeki maddenin %85'ini oluşturan, görünmez ve ışık yaymayan, sadece kütle çekimi ile varlığını belli eden bir güç. İşte Vera Rubin, karanlık maddenin varlığını kanıtlayarak astronomi dünyasını kökten değiştirdi. Vera Rubin gözlemevi, Rubin'in bilime yaptığı büyük katkıları onurlandırmak ve onun mirasını yaşatmak için adını taşıyor. Çünkü Rubin gözlemevi, evrenin en büyük gizemlerinden biri olan karanlık maddeyi araştırmak için tasarlandı. Rubin'in keşfettiği bu görünmeyen kütle, Rubin gözlemevi'nin temel araştırma konularından birisi. Devasa bir proje olan LSST kamerası 10 yıl boyunca evrenin zaman atlamalı bir filmini çekecek. Peki bu nasıl mümkün olacak? LSST kamerası her 3 gecede bir tüm güney yarımküre gökyüzünü tarayacak. Yani evrenin devasa bir fotoğraf albümünü oluşturacak. 10 yıl boyunca çekilen bu görüntüler evrenin zaman atlamalı bir kaydını oluşturacak. Düşünsenize, evrenin 10 yıllık bir filmini izliyorsunuz. Bu süreçte kamera her gece 20 terabayt veri toplayacak. Bu her yıl 6 petabayt ve 10 yılın sonunda ise toplam 60 petabayt veri demek.
Peki bu ne kadar büyük? 20 terabayt yaklaşık 40 bin saatlik HD film deposu kadar. 6 petabayt 1 milyon dizüstü bilgisayarın depolama kapasitesi kadar. 60 petabayt ise 15 milyon DVD dolusu bir veri. Yani her gece devasa bir veri seli oluşacak ve bu veriler evrenin en büyük sırlarını çözmek için kullanılacak. LSST kamerasının en büyük hedeflerinden biri evrenin %95'ini oluşturan karanlık madde ve karanlık enerjiyi araştırmak. Karanlık madde evrende galaksilerin bir arada durmasını sağlayan gizemli bir madde, karanlık enerji ise evrenin genişlemesini hızlandıran bir güç. Bu kamera evrendeki madde dağılımını ve zaman içindeki değişimleri haritalandırarak bu gizemli bileşenler hakkında yeni veriler sunacak. Belki de evrenin en büyük sırlarından bazıları bu kamera sayesinde çözülecek. LSST kamerası sadece karanlık madde ve karanlık enerji değil, evrendeki diğer şiddetli olayları da gözlemleyecek. Örneğin asteroidler ve kuyruklu yıldızlar, dünyaya yakın nesneler artık çok daha kolay tespit edilecek ve bu gezegenimizi olası tehlikelerden korumak için büyük bir adım niteliğinde. Süpernova patlamaları gibi evrenin en şiddetli olaylarından birisi bu kamera ile daha detaylı bir şekilde incelenecek. Bu teknoloji harikası kamera sadece bir kamera değil, insanlığın evreni anlama çabasının da bir ürünü. 10 yıl boyunca çekilecek bu zaman atlamalı film evrenin en büyük sırlarını çözmemize yardımcı olacak. Sizler için hazırladığım ilginç bir videonun sonuna geldik. Bu içerikten hoşlandıysanız lütfen beğeni tuşuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayınız. Her zaman bilimle kalın. Sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.